Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün fonksiyonel analizde normlu uzaylar, Banach uzayı, işte normlar konusunda soru çözümüne başlıyoruz. Birinci sorudayız. Bize yine e, metrik uzaylarda en son çözdüğüm soruda, tam uzay sorusundaki uzayın aynısını vermiş. B A B uzayı. A B kapalı aralığından reel sayılara gidiyor. <clears throat> Sınırlı fonksiyonlardan oluşuyor. Biz o zaman bu B A B uzayının tam uzay olduğunu göstermiştik. Şimdi bu uzay üzerinde bu uzayın elemanları için bir norm tanımlayacağız. Tanımlamış zaten soru, e, supremum normunu tanımlamış. Şimdi yani norm demeyelim, buna bir fonksiyon diyelim. İşte bunun norm olduğunu göstermemizi istiyor. Dolayısıyla B A B'nin de bir normlu uzay olduğunu göstermemizi istiyor. Şimdi öncelikle B A B'nin normlu uzay olabilmesi için vektör uzayı olması lazım. Öncelikle bir vektör uzayı mı ona bakalım. Şöyle başlayalım. Kırmızı oku çizmeyi unuttum. Hı. B A B vektör uzayı mı? Vektör uzayı olması için ne olması lazım? Toplamaya göre kapalı olması lazım. Çarpmaya göre kapalı olması lazım. Sıfır eleman olması lazım. Bir de e, herhangi bir elemanın ters olması lazım. Yani bunları kontrol etsek yeterli. Şimdi normalde on tane aksiyom olduğunu biliyoruz ama diğerlerini sağlayacağını biliyoruz zaten. Ee, şöyle koyu maviyle yazayım. Veya buraya bir iki koymayayım. Bunları norm için koyayım. Buraya sadece madde işareti koyayım şöyle şu şekilde. Tamam. Şimdi F ve G alayım ben. B A B'den iki tane fonksiyon. Bunların toplamı yine şeyde kalır mı ona bakacağız. B A B'de kalır mı diyor. F artı G X yeni bir fonksiyon oluyor bu artık. H X mi demek isterseniz, ne isterseniz. Bunu fx artı gx diye açabiliyoruz. Her biri ayrı ayrı B A B'nin elemanı olduğu için buradan yine toplamda B A B'nin elemanı olur. İkinci olarak B A B'den F fonksiyonunu alıyorum. Bir de bir lambda skaleri alıyorum F cisminden. Reel sayı da alabilirsiniz. Çok bir şey değişmez. Hatta benim notumda e, reel sayı diye geçiyor ama fark etmez. F cismi de biliyorsunuz reel sayılar ve kompleks sayılar oluyor sadece kısaca. Pek bir fark yok. Burada lambdayı dışarı atabiliyorum. Zaten çarpmaya göre grup olarak kapalı olacağı için aynı şekilde şöyle sağlayacağını görüyoruz. Yine B A B'nin elemanı olacağını biliyoruz. Sonra sıfır elemanı dediğimiz şey burada sıfır fonksiyonu olur. Zaten hani nasıl desem e, x'i A B'den de alsak sonuç olarak her zaman sıfır olacak. Yani bir reel sayı olacak. Yani tanım ve görüntü kümesi şartlarını sağlıyor. Aynı zamanda sınırlı mı? Sınırlı çünkü sıfır. Her zaman sıfır eşit, yani tek bir sınırı var, o da sıfır. Sabit fonksiyonun sınırlı olduğunu biliyoruz. Sıfır elemanıdır B A B. Niye sildim? Hı.
Son olarak bir de elemanların tersine bakalım. Eksi f alırsak bu da eksi bir çarpı f oluyor. E işte f ile topladığımızda sıfırı birim elemanı elde ediyoruz. O zaman bunun da her fonksiyonun da şey olacağını biliyoruz. B A B'de olacağını biliyoruz. Tersinin de aynı şekilde. Bir de uzayın genel olarak kuralını yazalım. Şu an bu dördü vektör uzayı olduğunu göstermeye yeterli. Şöyle köşeye yazayım. B A B vektör uzayıdır. Okey, şimdi buraya uzayın genel kuralını yazalım. F elemanıdır B A B ise. İse değil, ancak ve ancak koyalım. Çünkü karşılıklı bir önerme. Öyle bir m pozitif sayısı var ki her x elemanıdır A B kapalı aralığı için mutlak içerisinde fx m'den küçük eşit oluyor. Bu ne demek? Klasik bir fonksiyonun sınırlı olduğunu göstermenin şekli yani. Burada çok farklı bir şey yapmadık. Ee, önceki sorularda da sınırlı fonksiyonlarla karşılaşmıştık. Hatta işte dediğim gibi bir önceki soruda aynı aynı bu uzayın tam uzay olduğunu göstermiştik metrik uzay olarak. Supremum metriğine göreydi yine. Ee, orada da yine aynı tanım kullanmıştık. Sınırlı bir fonksiyon sınırlı deniyorsa x'i hangi aralıktan alıyorsanız öyle bir pozitif m sayısı vardır ki diyorsunuz. E, fonksiyonu mutlak içerisine aldığınızda o sınırdan küçük eşit oluyor. Onu da burada m aldık şimdi biz kısaca. Okey, şimdi e, norm mu diye bakacağız bize verilen ifade. bir. Norm olma şartı. Pozitif tanımlılık. Bakıyorum hemen. Şimdi f'in normunu alıyorum. Bu neye eşit? Sup fx, x elemanıdır. A B kapalı aralığı. Ben buradan mutlak fx'in sıfırdan büyük eşit olduğunu, pozitif tanımlı olduğunu bildiğim için supremum fx'in de aynı şekilde olduğunu biliyorum. Buradan da kısaca f'in normunun pozitif tanımlı olduğunu biliyorum ve görebiliyorum. Çok bariz bir şekilde. iki. Skaleri dışarı atma olayı. Skaler ile çarpma mı desem? Hmm, skaleri dışarı atma diyeyim sadece.
Veya öncelikle hayır, durun. Aksine karıştırdım. Ya normalde fark etmez aslında sırası da e, bundan önce şu sıfır olayını yapsam çok daha güzel olur. Şöyle diyeyim. E, normun sonucu sıfıra eşitse içerideki fonksiyon da sıfır olmalı. Bunu göstermemiz lazım. Şöyle, aynen. Çünkü metriklerde de biz e, yine aynı bu iki şart vardı. Metriklerde de bunu ikinci şart olarak yapmıştık. Öncelikle o skaler olayına geçmeyelim. Onu üçüncü olarak alalım. Yine düzenli ilerlesin. Şimdi şöyle, e, metriğin sonucu yani supremum fx bu sıfıra eşitmiş. Şimdi ben burada ne görüyorum? Bana tanıdık gelen, bunu karşılaştırabileceğim mutlak değer fx'i görüyorum. Şimdi mutlak değer fx'in sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyorum. E, supremum'dan da küçük olduğunu biliyorum. Küçük eşit olduğunu biliyorum. Şu şekil. Şimdi burası sıfır, burası sıfırmış. E o zaman ortası da sıfır oluyor kısaca. Artık buna limit alarak da yapabilirsiniz isterseniz, isterseniz direkt de söyleyebilirsiniz. Yani sandwich, sandwich teoremi. Aradaki mutlak değer fx de sıfır olduğuna göre buradan da direkt içinin de sıfır olduğunu anlayabiliyoruz. Fx sıfır, her x için olduğu için f sıfır kısaca. Bunu da göstermiş olduk. Şimdi üç olarak skalere yapalım. Skalere dışarı atabilme. Lambda elemanıdır F. F elemanıdır B A B için lambda F'nin normu eşittir mutlak lambda çarpı F'nin normu olmalı. Bu bizim şartımız. Şimdi bakalım. Lambda F'nin normunu alalım. Bu ne oluyor? Sup lambda fx x elemanıdır A B. Şimdi ben burada kısaca çok rahat bir şekilde yani mutlağın, mutlak değerin özelliklerinden direkt olarak hani mutlak değerde şu özelliğe sahip olduğu için burada direkt lambda ile fx'i parçalayabilirim yani kendi aralarında. Sonra burada lambda bir sabit sayı olduğu için ve hani x'e bağlı olmadığı için supremumun dışına da alabilirim ben bu lambdayı. Aynı şu şekil. Şimdi bu tarafın e, f'nin normu olduğunu biliyorum. O zaman kısaca neyi gösterdim? Lambda f'nin normunun lambda mutlak değer çarpı f'nin normu olduğunu göstermiş olduk. Bariz bir şekilde çıktı yine. Şimdi en son olarak üçgen eşitsizliği kısmı var.
B A B'den f ve g fonksiyonlarını alıyorum. Bunların toplamlarını normun içine yazdığımda ayrı ayrı normlarının toplamından küçük eşit olması lazım. Şimdi inceleyelim. Bakalım. Ee, x elemanıdır A B için. Mutlak içerisinde f artı g fonksiyonunu alalım. X'e bağlı. Bu bir h fonksiyonu falan olabilir. Sonra bunları parçalayabiliriz biz. Fx artı gx diye. Sonra normal klasik üçgen eşitsizliğinden mutlak fx artı mutlak gx diyebiliriz bunlara. Şimdi buradaki bu eşitsizlikte iki tarafın da supremumunu alırsak, şöyle yazayım onu. İki tarafın da supremumunu alalım diye. Alalım. Supremum x elemanıdır A B. Mutlak içerisinde fx artı gx küçük eşittir. Evet, şu şekil. Şimdi burada biz x ile, pardon, f ile g'yi yeniden birleştirelim. O zaman niye başta açtın diyecek olursanız o üçgen eşitsizliğini göstermek içindi. Açık yazmak lazım. F artı gx ile fx artı gx'in aynı şey olduğunu söylemeden üçgen eşitsizliğini uygulayamayız çünkü. F artı gx dediğimiz şey ayrı bir h fonksiyonu da olabilirdi. Ki olabilir zaten hala ama e, ayrı özelliklere sahip olabilirdi o yüzden. Evet, şimdi bunu da yazdık. E burada gördüğümüz şey çok açık değil mi? Her biri aslında norm tanımına uyuyor yani. Burası şöyle, hatta kırmızıyla yazıp direkt bitireyim. Burası f artı g'nin normu küçük eşittir. Burası f'in normu artı burası g'nin normu. Başta göstermek istediğim şeyi gösterebildim mi? Şuydu. Ulaştım mı burada? Ulaştım. Evet. Bu da dördüncü şarttı. Şu şekilde dört şartı vardı. Birincisi pozitif tanımlılık. İkincisi e, normun kendisi sıfır eşit olunca içerideki ifadenin de sıfır eşit olması. Üçüncüsü skaleri mutlak değerli bir şekilde dışarı atabilme olayı. Lambda skalerini. Dördüncüsü de üçgen eşitsizliği. E, metrikle çok benziyor. Metrik olduğunu gösterme şartlarına çok benziyor. Gördüğünüz gibi metrikte simetri özelliği vardı. Burada yok. Tek farkları o herhalde yani aynen. Skaleri dışarı atabilme yerine metrikte e, simetri özelliği vardı. D x y eşittir d y x oluyordu. Bu. Tek bariz farkları bu. Üçgen eşitsizliği, pozitif tanımlılık ve bu sıfır olayı da yine ikisinde de ortaktı.
Evet, böylece göstermiş olduk. Şöyle yazayım. B A B'de bir norm tanımlar. B A B normlu uzaydır. Evet, umarım anlamışsınızdır. Ee, anlamadığınız, eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa hepsini yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer normlu uzay videolarını da elimden geldiğince en hızlı şekilde atmaya çalışacağım. Ondan sonra lineer operatörlere geçmeye çalışacağım. Ee, hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar. Diğer normlu uzay videoları da, tabii bu ilk video, bundan sonra geleceklerle beraber şu an ekranda çıkmış olması lazım. Evet, hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.